Bir zamanlar yemyeşil bir köyde, dağların eteğinde küçük bir evde yaşayan Salih adında bir çocuk vardı. Salih her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, penceresinden kuşların cıvıltısını dinlerdi. Ama Salih'in en sevdiği şey dedesiyle birlikte köyün camisine gitmekti. Bir gün Salih camiye her zamankinden daha heyecanlı gitti. Çünkü o gün dedesi ona abdest almayı öğretecekti. Salih dedesinin her hareketini dikkatle izledi. Önce ellerini yıkadı, sonra ağzına su verdi, burnuna su çekti, yüzünü yıkadı, kollarını dirseklerine kadar yıkadı, başını meshetti, kulaklarını meshetti ve ayaklarını topuklarına kadar yıkadı. Salih her bir hareketi yaparken içinden dualarını da okudu. Abdesti bitirdikten sonra Salih dedesine dönerek gülümsedi. Dedesi de ona gülümsedi ve "Aferin Salih, artık sen de tertemiz oldun. Unutma, abdest sadece vücudumuzu değil, kalbimizi de temizler," dedi. Salih o günden sonra her namazdan önce abdestini özenle aldı ve kalbinin her zaman temiz kalması için dua etti. Çünkü Salih biliyordu ki temiz bir kalp Allah'ın en sevdiği yerdi. Ahlaki ders. Temizlik imandan gelir. Hem bedenimizi hem de kalbimizi temiz tutmak Allah'a yakınlaşmamızı sağlar.